Merhabalar.
Merhabalar Seda Hanım.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Fatma Canöz. SODAM'da aşçılık kursu veriyorum. Burada aşağı yukarı 12 öğrencimiz oluyor, kursiyerlerimiz oluyor. Her gün hem yemek yapmasını öğreniyorlar hem de bunu satıyorlar, gelir elde ediyorlar. Bu şekilde hanımlarımız sosyalleşiyor hem de ufak bütçelerine katkı sağlıyorlar.
Şimdi çok hızlı bir giriş yaptık. Siz bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben bu
Ya da burada kaç yıldır siz de buradasınız?
daha yeni başladık. Eylül'de başladık. Eylül'ün 12'sinde başladık. Ben aşçılığa kamuda bir sene oldu başlayalı. Ama 2017'de üniversiteden mezun oldum. Ondan beri farklı yerde çalışıyorum. Ama da kamuda bir yılda çalışıyorum. Bu şekilde.
Her gün yeni yemekler yapıyorsunuz burada.
Her gün farklı yemekler yapıyoruz. Yani buradaki halkımıza satıyoruz. Buradaki hanımlar da gelir elde ediyorlar.
Tek öğün mü yemek yapıyorsunuz burada? Yani sadece öğle yemeği mi?
Tek öğün. Evet.
Sabah kahvaltısı var mı? Akşam yemeği veriyor musunuz? Sadece öğle.
Daha yeni başladık. Belki ileride olabilir. İleride inşallah olabilir. Şu an tek öğün veriyoruz. Yukarıda kurul çadırımız var. Orada da depremzede ailelere çorba yapıp satıyoruz. Sabahtan akşama kadar onu tüketiyorlar. Burada da sadece öğle yemeğimiz var. Arada faaliyetlerimiz oluyor. Hani kermeslerimiz oluyor. Yine farklı şeyler yapabiliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Seda Hanım.
Evet, şimdi bir kursiyerimizle görüşmek istiyorum. Merhabalar, kolay gelsin. Şu an tam da yemeğin başındasınız.
Evet, teşekkürler.
Tanıyabilir miyim sizi?
Ben Elif Çekirge. 16 yıldan beri Keskin'deyim, buradayım. Burada gelinim. Kursumuz açıldığından beri zaten hemen hemen 7 aydan beri buradayız. Hocamızla birlikte, arkadaşlarla birlikte. Hem kurs görüyoruz, hem yemek yapıyoruz. Yani hem öğreniyoruz, hem de katkı sağlıyoruz bazı ihtiyaç sahiplerimize. Öyle.
Size neler kattı burada olmak?
Yani hem yemek açısından daha farklı şeyler öğrendik. Yani çünkü sürekli aynı evde yaptığımız yemeklerde bazen değişik yemekler de yapıyoruz. Öyle yani zamanımız.
Evde yaptığınız yemek tabii ki kişi sayısıyla buradaki yemek yaptığınız kişi farklı.
Yani bayağı
Zorlandığınız hiç oldu mu?
Yani genel genel ya zaten kursiyer arkadaşlarımız da fazla olduğu için öyle fazla bir zorlanma olmadı yani açıkçası.
Bu kadar kalabalıkta.
O yüzden.
Mutlusunuz burada.
Yani çok mutluyuz. Hem yani ortamımız çok güzel.
Kadar güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Keskin Sodam'ın en genç kursiyeriyle konuşmak istiyorum. Merhabalar, kolay gelsin. Seni tanıyalım.
Benim adım Zeliha, soyadım Taş. 18 yaşındayım. Burada en küçükleri benim zaten. Daha bu sene başladım. Yani bir şeyler öğrenmek için geldim buraya. Öyle.
Meraklı mıydın peki daha önceden?
Ya evde pek yapmayı sevmiyorum ama böyle yerlere geldikten sonra yapmayı seviyorum. Yani bir şeyler denemeyi seviyorum. Yeni bir şeyler görmeyi, yeni bir şeyler denemeyi seviyorum.
Peki burada daha önce hiç denemediğin bir yemek oldu mu?
Yani
Daha önce hiç denemedin evde ve burada ilk defa öğrendiğin bir yemek.
Şey, bu kebabı yaptık mesela, ben bir daha önce bilmiyordum. Burada öğrendim onu. Öyle.
Seviyorsun yemek yapmayı.
Yani evde gidince de yapıyorum yani <laughs> öğrendiklerimi. Aynen.
Peki Sodam'dasın, kurs görüyorsun. Bunu nereye kadar taşımak istiyorsun? Hedeflerin neler burası bittiğinde?
Burası bittiğinde şu an üniversiteye hazırlanıyorum zaten. Sağlık mezunundan mezun oldum sağlık lisesinden. Eğer devam ettirmek istersem isterim yani burayı. Yani elimde bir meslek olabilir ileride. Öyle.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Teşekkürler. Hem sizi tanıyalım ve neler yapıyorsunuz burada?
Merhabalar, benim adım Zeynep Aybike. Çok olmadı buraya başlayalı ama birçok şey kattı bize açıkçası. 24 yaşındayım, dışarıdan öğretim görüyorum, üniversite okuyorum. Buranın bana en büyük katkısı da harcımı ödememde çok büyük yardımcı oldu. Aylık birikimimiz gerçekten bize fayda sağlıyor bayağı. Burada ne yapıyoruz? Sabah geliyoruz, öğlen yemeği çıkartıyoruz. Her gün yeni yemeklerimiz oluyor. Yeni şeyler de öğreniyoruz bir diğer yandan. Hocamız sağ olsun. <laughs> Çok heyecanlandım, kesebilir miyiz? <laughs> Canlı değil mi?
Çok heyecanlandım. Güzel, heyecan güzeldir. Siz devam edin.
Hocamız sağ olsun işte bize çok güzel desteklerde bulunuyor. Ayrıca burada sadece yemek yapmıyoruz. Yeşilay'dan kurslar alıyoruz. Sonra işte İşkur'dan gelen kurslarımız var. Onlardan kurslar alıyoruz. Yani bizim için daha iyi oldu. Yani evde oturmaktansa burada çalışıp çabalayıp emeğimizin karşılığını almak bizim için çok iyi oldu. Öyle.
Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz var mı?
Bize bu imkanları sağladığı için Kaymakam Bey'e, ayrıyeten Sosyal Hizmetler Müdürümüze ve bizi destekleyen herkese, ayrıyeten hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanları sağladığı için.
Sizi tanıyalım.
Burası Keskin Sosyal Dayanışma Merkezi. Adım Tuğrul Öztürk, Keskin SYDV Vakıf Müdürüyüm. Burası Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın ülkemizde yaklaşık 600'ü bulan Aile Destek Merkezi ve Sosyal Dayanışma Merkezlerinden biridir. Burada 3294 sayılı kanun kapsamındaki dezavantajlı kadınlarımızın psikososyal, sosyokültürel, mesleki ve kişisel gelişimlerini sağlamak amacıyla açılmış bir merkezimizdir. Merkezimiz 2022 yılı Ocak ayında, pardon, Haziran ayında Açıldı. 9. ayda da faaliyete geçti. Günde yaklaşık 50 kursiyerimiz gelmekte. 5 farklı kursumuz verilmekte. Kadınlarımız, çevre mahallelerde oturanlar, evi uzak olanları servis aracılığıyla gelmekte. Burada ücretsiz bir şekilde yemekleri verilmekte, kurs malzemeleri verilmekte. Kendilerine verilen kurs malzemeleriyle yaptıkları el ürünleri, el sanatları kendilerine kalmakta. Bunları satıp aile bütçelerine katkı sağlamaktalar. Amacımız Keskin'de sosyal bir ortamı olmayan, dışarıda gezecek yeri olmayan kadınlarımızı buraya getirip onlara aile, madde bağımlılığı, dini değerler gibi konularda eğitmek. Bir yandan bu mesleki ve mesleki eğitimleri verirken diğer yandan kadınlarımıza birçok konuda eğitimler de vermekteyiz. Keskin için büyük bir avantaj. Umarım tüm kadınlarımız buraya gelir. Daha güçlü kadınların, daha özgüveni yüksek kadınlarımızın olması için burası çok önemli bir merkez. Şu an kadınlarımızdan çok önemli, çok iyi tepkiler, dönüşler almaktayız. Hiç hayatında farklı sanatları denemeyen kadınlar gelip burada bir şeyler yapmakta, mutlu olmaktalar. Şimdilik bu kadar. <laughs>
Peki hocam size nasıl ulaşabilirler? Direkt kaymakamlık bünyesinde misiniz? Direkt buraya mı gelsinler? Size iletişim...
Evet, kurslarımız belirli dönem aralıklarında oluyor. Kurs hocalarımız vasıtasıyla ve ayrıca kaymakamlığımız aracılığıyla biz onları çağırıyoruz. Ayrıca saha gezmelerimizde de evleri de bir şey yapmayan diyeyim, iş hayatına katılmayan hanımlarımızı davet ediyoruz. Zorla çağırıyoruz, ikna ederek çağırıyoruz. Yeter ki gelsinler. Burada bir şeyler yaratsınlar, tasarlatsınlar, üretsinler. Bura onların tamamen hayal ürünlerine kalmış bir yer. Çünkü hiçbir yerde böyle bir şey yok. Ücretsiz servis, ücretsiz yemek, ücretsiz malzeme, eğitimler, her şey var. Kadınlarımız yeter ki bir şey yapmak istesinler burada. Biz her şeyi temin ediyoruz. Her şey onlar için. Çünkü kadınlar toplumu güzelleştiren insanlar. İçeri girdiğimizde siz de az önce gördünüz. Biz ham halde verdiğimiz birçok malzemeyi birbirinden güzel sanat eserlerine çevirmişler. Emekleri büyük. Yani burada harcadığımız her şey çok büyük bir şekilde karşılığını buluyor.
Kursu bitirenlere belge veriyor musunuz?
Kurslarımız Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açıldığı için hepsine zaten halk eğitime kayıtlar olunuyor. Kurs bittikten sonra devamlılığı olan, yeterliğe sahip olanlara da kurs belgesi veriliyor.
3 ayda 4 ayda bir kermes yapılarak ürünleri de orada satılıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Sizin aracınızla hanımların da emeği görülmüş oldu. Teşekkürler.
Tüm Keskin demeyelim, bütün Kırıkkale'deki bayanları buraya davet ediyoruz.
Tabii tabii, buyursunlar gelsinler. Keskin şu an küçük bir bey pazarı haline geldi neredeyse. Etrafta da görebilirsiniz. Birçok konak tadilat edildi, restore edildi, yeni yerler yapıldı. Burası da onların gelip bir uğrayacağı yer olur. Yani vakit geçirebileceği bir yer olabilir. Yeter ki gelsinler.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.